Herkese selam. Bugün orijinal TYT Türkiye Genel Denemesi hakkında yorum yapacağız. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Soruları lütfen yorumlarda tartışmayın. Yorumları tartışın. Yorumlarını sileceğim zaten direkt ama yine de soruları tartışmayın. Ben de sorular hakkında bilgi vermeyeceğim. Onu söyleyeyim. Yani spoiler yok. Bir de kanala abone olursanız çok güzel olur. 1000 abone yani olmaya 300 abone falan kaldı. Abone olursanız güzel olur. Neyse başlayalım. Türkçe'den başlayalım. Türkçesi aşırı zor değildi bence. Hatta dil bilgisi soruları bence azdı. Ama bir iki tane dil bilgisi sorusu zordu yani. Direkt bilmen gerekiyordu. Yoksa yapamazdım. Bir tane boşum var Türkçeden. Sosyalde çelişkide kalabileceğimiz çok fazla soru vardı. Hepsini işaretledim. Ama hani 6-7 yanlış da gelebilir, belli olmaz. En son matematiği yapalım. Fene geçeyim. Fende de abi fizik zordu. Gayet zordu. Kimyada da bir iki tane zor soru vardı. Biyolojide de bence bir tane zor soru vardı. Onun dışında klasik yani fen, her denemenin feni neredeyse artık hemen hemen aynı. Ama 3'te zormuş sanırım, bilmiyorum, ona girmedim. Neyse. Matematiğe gelecek olursak matematikte de ya problemleri olan kadar kısımda güzel sorular vardı. Yani hatta bayağı güzel birkaç tane soru vardı. Ben bayağı beğendim. Problemleri biraz basit buldum. Normal denemeye göre. Geometrisi de gerçekten zordu. Geometri bence zordu yani, öyle basit değildi. Birkaç soru, yani iki soru hiç anlamadım. Ne yapacağımı bile anlayamadım. Boş kaldı. Onun dışında yani güzel bir denemeydi. Ama hani geometride o iki tane soruyu hala anlamadım yani ne anlatmaya çalışıyor. Belki güzel bir mantığı vardır. Onu da öğreniriz. Neyse bir de şeyleri de göstereyim. Ben zaten çok video atamıyorum bu aralar. İşte AYT'de nerelere geldik falan. Geçen hafta kurumda bunu yapmışlar. Ben de bunu aldım. Bunu çözdüm bir. İşte işlediğim konuları, kimyayı falan çözdüm. Daha limit türev integral gelmedi. Abi denemeye bu yüzden gitmiyorum işte. 10 tane limit türev integral sorusu var. 3-4 tane de logaritma diziden geliyor. Şöyle göstereyim. Fizikte yani geldiğimiz yere kadar çözdüğümüzde şu Doppler'i de geçen seneden hatırladığım için yaptım. Onu daha çalışmadım. Yani yanlış bir tane var sadece, sürtünme kuvveti. Zaten buraları işlemedik. Kimyada 6 soru. 6'sı da doğru. En son şu kuvvetli asit baza gelmiştim ben. Oradayım yani. Bu da KÇÇ sorusu büyük ihtimal. Yani kimyayı bu sene fullleyeceğiz gibi ya. Bakalım. Ya biyolojide de abi ben 4 konu çalıştım. Sadece 2 soru var 4 konudan. O yüzden 2 net var biyolojide de. Neyse. AYT matematikte trigonometri bitti. Şurada kitapları göstereyim. Trigonometri bitti. Apotemi sistemler, şu an sindirim sistemindeyim.
Geometride yamuğu bitirdim. Paralel kenardayım şu an. AYT kimyada da asit baz dengesindeyim. Oraya kadar geldim. AYT kimya bayağı erken bitecek gibi. Ha, bir de fizik var burada, şu Altuğ Güneş'in kitabı. Fizikte de şu an Kepler kanunlarındayım. Ben oraya kadar geldim. Onu da bir günde bitirip sonra basit harmoniye geçebiliriz. 12. sınıf fizik hızlı bitecek. Bu da ekstra şey sağlayacak. Neydi onun ismi? Avantaj. Sonra 11. sınıfa daha çok yüklenebiliriz. Yani hedefim şu an kimyayı bitirip kimyada denemelere başlayıp yanına işte fizik, biyoloji konu çalışmasını arttırmak. Çünkü biyolojide biraz geri kaldım. Yani denemeden de belli oluyor. Zaten sistemlerden 5 soru geliyor. 7-8 tane sistem var. Ondan sonra netler artar diyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir de şunu izliyordum. Şu an 3-4-5'in Türkiye genel denemesinden bir soru. Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.